102. bölümde Hançer'in hamile olduğu gerçeği Cihan tarafından öğrenilir. Beyza bu büyük sırrı saklamak için Hançer'i ortadan kaldırmaya çalışırken Hançer ölüm tehlikesiyle karşılaşır. Yasemin ise gerçeği öğrendiğinde büyük bir şok yaşar. Karanlık sırlar ve yalanlar arasında dizinin kahramanları büyük kayıplar yaşayabilir. Beyza'nın kötülükleri sona erse de geride kalanlar için hayat hiç eskisi gibi olmayacaktır bölümde. Hançer'in hamile olduğu gerçeği nihayet Cihan tarafından açığa çıkar. Bu şok edici gelişme olayların seyrini tamamen değiştirir. Beyza bu sırrın ortaya çıkmasını engellemek için tehlikeli bir yola başvurur ve Hançer'i ortadan kaldırmaya çalışır. Ancak bu durum Hançer'i ölümle burun buruna getirirken gerilimi de zirveye taşır. Yasemin, Hançer'in hamile olduğunu öğrendiğinde büyük bir yıkım yaşar. Gerçekler su yüzüne çıkarken dizinin kahramanları arasında çatışmalar ve çözülmeler kaçınılmaz hale gelir. Karanlık sırlar ve yalanlarla örülü bu hikaye, karakterler için telafisi zor kayıplara yol açabilir. Beyza'nın kötülüklerinin son bulması herkes için bir rahatlama gibi görünse de geride kalanlar için hayatın eskisi gibi olması artık imkansızdır. Herkesin kendi payına düşenle yüzleşeceği bu bölüm izleyicileri derinden etkileyecek.